Belçika'da yeni Liman Deneyim Merkezi Havenwereld'in inşaatı başladı. Belçika'nın Flaman bölgesi Anvers kentinde Havenwereld, Liman Dünyası adı verilen yeni deneyim merkezinin inşaatına törenle başlandı. İnteraktif bir yapıya sahip olacak merkez, Anvers Bruges limanını halkla buluşturmayı amaçlıyor ve iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında tamamlanması planlanıyor. Anvers'in Dry Docks bölgesinde Red Star Line Müzesi'ne yakın bir konumda inşa edilen Havenwereld, şehir merkezine yürüme mesafesinde olacak. Daha önce Lillo'da bulunan merkez, limanla halk arasındaki bağı güçlendirmek amacıyla taşınıyor. Havenwereld, gençlere yönelik eğitim ve keşif imkanları sunarak limanı oyunlar, pratik görevler ve atölyelerle tanıtacak. Denizcilik, lojistik ve sanayi alanlarının yanı sıra limanın yenilikçi süreçleri de ziyaretçilere aktarılacak. Proje, gençlere limandaki iş olanaklarını göstermek amacıyla hayata geçiriliyor. Anvers Limanı'nın gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dört buçuğuna katkı sağladığını ve yüz altmış bin kişiye iş imkanı sunduğunu belirten yetkililer, Havenwereld'in limanın tanınırlığını artıracağını ifade etti. on altı milyon avro yatırımla hayata geçirilen Havenwereld, iki bin yirmi altı yazında halka açılacak. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.